Herkese merhabalar. Bugün Philips'in 1863-20 Viva modelinin katı meyve sıkacağının kutu açılımını yapıyoruz. Fıtır fıtır, fıtır fıtır atıyoruz. Çok da iyi sarmamışlar. Sadece poşete sarmışlar. Umarım zarar görmemiştir. Ve kutusu daha önce açılmış gibi sanki. Umarım öyle bir sıkıntı yaşamam. Bu firmadan aldık. Öyle bir şey yaşarsak da kutusunda darbe izleri var. Ve 800 voltluk 2 litrelik bir katı meyve sıkacağı. Bütün bütün elmaları da atabildiğini söylendi. Hepsini deneyimleyip sizinle paylaşacağım. Şöyle haznesi çıktı. Evet, bunlar açılmamış. Bunlarda bir sıkıntı yok diye düşünüyordum ama istesek şöyle de açabiliyoruz. Ama görsel anlamda bir sıkıntı yok çok şükür. Şimdi diğer bölümlere geçiyoruz. Makineyi şöyle aldığımızda tek parça şeklinde, şu şekilde. Altı da vakumlar şekilde yapışabiliyor tezgahınıza. Sarsılma nedeniyle dökülmesini de engellemesi için galiba. Bu şekilde diğer parçası da şurada. Açma kapama bölümü var. Daha sonra şu şekilde açıp şu şekilde açıp galiba böyle kilitleri var. Şu şekilde açabildim. Daha sonra da bu çıktı içinden meyveleri de şu şekilde bastırarak daha detaylı meyvelerle size göstereceğim.